Merhaba sayın seyirciler, bugün sizlere Minecraft modlu Survival oynuyorum.
İnşallah öyle bir iftiraya uğrayasın ki. Hep diyorum. Kendini
Karşınızdayım.
En son
Chest'imize şunu koyalım. İki tane chest yapmıştık. Şunu işte koyalım. Artık. Abi benim yapmam gerek yok. Yeter. Yanlış yaptık. Aa, ben bu koymamış mıyım? Ama bunu chest'e koymuştum. Dışarıya çıkıyorum ya Allah. Korkuyorum. Aa, korkuyorum. Korkuyorum. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aa, kır. Korkmuyorum lan, gelin ayağa. Korkuyorum. Yok korkmuyorum. Yok korkuyorum. Yok korkmuyorum. Abi ya korkuyorum ya korkmuyorum. Ha, beş tane artık. Creeper mı o? Beni görmesin mi? Tamam, beni görmesin. Ben onu göreyim. Ha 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 ha. Crazy. Oo, biz kışta öldürdük. Sen de öldü. Sonra ben giderim yani. Creeper'ın yanına. Hadi Creeper. Hadi be.
Ha bana bak, ben
Bismillah. Oh.
Sana ne be? Daha saat var. Varken erken heyecan.
Oh.
Hadi bakayım git üzerine güzel bir takım giy. Annene de bir şey çaktırma. Ha? Tamam. Yürü git oğlum. Gidip o paketi başkasına vermezler, merak etme.
Abi şuraya sık. Oh be, vuramadık hadi.
Seni
Allah arkadaşlar. Bunu da kıralım da şimdi. Gözüm burada kaldı.
Züppeci yenge beni çağırdı usta. Hemen koşup geldim.
Öldüreyim de. Öldüreyim de şimdi gözüm burada kaldı benim. Şunun etini de alayım. Alayım ve kaçayım. Aha ağaç. Kır kır kır. Kır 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 ağaç. Şimdi bir tane yapalım. Daha yap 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 yapabildiğin kadar yap. O kırk sekiz tane oldu. Artık biraz da stick yapalım. Yaptık da kaç tane? otuz iki tane stick. Stick. Şimdi eve koşayım da. Koş koş koş. Lan koş. Lan koş. Lan koş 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 koş. Lan koşsana. Oho, bu ağacı da kırayım ben. Bu ağaçta değil.
WhatsApp'lara gir, WhatsApp'lara. Arabam götür.
Ne diyorsun ya? Ne WhatsApp'ı, kafayı mı yedin İhsan sen?
Arabam götür.
Gireceğim tabii.
Gir tabii.
WhatsApp'ın ne olduğunu biliyor musun? Mesaj o. Değil misin sen?
Mesaj mı?
Tabii mesaj.
Hmm, ben bilmiyorum. Ben cahil.
O zaman konuşuyorsun.
Vay ana.
Mert biliyor. Ben aptal mıyım Mert kadar? Aklım yok mu benim? Bacının da WhatsApp'ı var hepsinin. Kötü bir şey mi?
WhatsApp ne lan?
WhatsApp mı? Mesajlar mı? İşte böyle arama var hatta.
Evet.
<laughs> Başka ne?
Ha, başka ne? Fesle karıştırıyorsun herhalde sen bunu.
Herhalde.
Manyak mıdır nedir? Eğer onu da çok gördüysen bunu da al benim elimden.
Face
Yengenin WhatsApp'ı var.
kimin?
Abi yengenin.
Niye?
Biliyoruz ya.
Köyden gelenlerin fesleri var.
Evet. Olamaz mı yani? Suç mu?
Olamaz tabii.
Oğlum yengene hiçbir şey yakıştırmıyor bu.
Benim malımın olamaz oğlum. Benden başkası olamaz.
Bu doğum günüm benim burnumdan getirdin ama.
Tamam.
Hiçbir şey de.
Şimdi biraz bir tartışma oldu, o yüzden videoya etmeyin yalnız. Hani biraz böyle tartışmalar oluyor bazen de yenge geldi. Böyle kavgacılık.
Hani kim aradı doğum gününde sen? WhatsApp'ladı. <laughs> WhatsApp'ladı. Kim WhatsApp'ladı?
WhatsApp değil, mesajlardı. Özür dilerim.
Şey koymuş. Şifre ne? Şifre ne? Şifre ne?
Hemen şuraya. Ya ben de bilsem.
Bulacağım mı?
Da, dayı sen, dayı sen öyle geri geri gel, sonra pin kodu çıkacak. Pin, o da yani değişik bir şey. Pin kod, yani o pin kod dediğimize bakma sen.
Ne?
Bildiğin pin kod gibi bir şey. Pin kod. Telef.
Ne bunu?
Dayı, dayı sen kafana
Mert. Ne bardak Mert yapsana, bilmiyor ben bir şey.
Ne mi?
Ne harf var ya sadece bardak şeklinde olan.
mesela
Tek küçük harfli n'ler var ya.
Ne? He. Küçük ne?
Kare şeklinde.
mesela
Yok oğlum, bardak gibi, bardak gibi.
Alttan al üste götür. Baştan al da götür.
Ne dur anlam ne diyor?
yirmi yedi, yirmi altı, beş saniye falan bekle dedi. Hata verdi yani.
Dur bakayım. Dur oğlum.
Seni gördüm ben ama.
Ne yapıyorsun ya?
Ne?
Mert o silsen o rengi bu.
on saniye bekle, on saniye. on.
Sil onu sil, tamamen sil.
Tamam. Şifre ne ki?
Şifre bardak işte onu siliyor. Orayı kaldırır. Şimdi arkadaş yaptı bunu.
Ver bakayım bana ver.
Nasıl bardak ya?
Bak öyle değil oğlum.
Ben, ben yapayım ya. Bloke edecekler.
Bile bloka bir kere edildi.
Hayır öyle değil. Kare ya.
Hı.
Atlayacağım ya, Allah Allah Allah. Evin yolunu bulamadık. Evet, evimi bulayım, videoyu sonlandırayım.
Ne ettiniz oğlum? Gittiniz mi?
Ne?
Daha bulamadınız. Bir hadi bakalım oğlum, dolanmayın da fazla hadi.
Hadi nerede şu ev ya? Videomu sonlandırayım artık.